Evet arkadaşlar, bugün Mertcan'la birlikteyiz. Bugün e, karın kası egzersizi çalışacağız. E, en iyi sonuç alabileceğimiz e, hareketleri yapacağız.
Evet. Arkadaşlar zaten e, hani Instagram'da, YouTube'da ya da birçok yerde izleyebileceğiniz milyonlarca hareket var. Ama burada önemli olan karın kasınızı farklı şekilde kası, kasarak çalıştırmak, farklı kasılma tipleriyle çalıştırmak önemli. Biz de onun için bir beş dakikalık seri yaptık. Eğer hani ne kadar çeşitlendirirseniz o kadar sonuç alırsınız. Hangi hareketi yaptığınız önemli değil. Daha çok farklı şekilde kasmanız önemli karnınızı. Biz onun için size egzersizler göstereceğiz.
O zaman şimdi geçelim antrenmana.
Evet, şimdi kademe kademe arttırarak başlayacağız. İlk önce hem warm up, ısınma amaçlı kontrollü bir şekilde kalktım, karnı sıkıyorum. Çenem her zaman yukarıda. Burada boynunuzu çok fazla yaklaştırmayın. Bunu yapmadan daha çok karnınızı sıkarak hop. Bir on iki tekrar veya on beş tekrar yapıyorum. Şimdi dereceyi biraz daha arttırdık. İki elim yanına kalktım, dirseğim kalkmadan bir topuma dokundum. Hop. Diğer topu. Evet, buradan da bir on iki tekrar. Evet. Şimdi başımı kaldırdım. Hafif karın kasım gergin. Sağ ve sol topuğuma dokunuyorum. Evet, serimizi statik kasılma olarak plankla hop, devam ettiriyoruz. Burada da arkadaşlar bir e, vücudunuzun, karnınızın kuvvetine göre işte otuz beş saniye, kırk saniye olarak devam edebilirsiniz. Burada önemli olan belinizi çok fazla aşağı bırakmıyorsunuz. Hafif karnınız sıkı. Kor kuvvetinizle kendinizi taşımanız gerekiyor. Evet, bu üçlü seri bitti. Bir otuz beş kırk saniye rest veriyorum. Hafif dinlenelim. Çünkü hani çok fazla yormak temponuza bağlı. Eğer çok kuvvetli değilseniz çok çabuk yorulursunuz. Bu dinlenme saniyelerini ayarlayabilirsiniz. Hop, hemen ikinci seriye geçiyorum. Hop. Burada eller başta. Evet. Bir on iki tane. Burada kendini kontrol et ve karnını uzat ve hop. Koydum. Ayaklar yarım masa pozisyonunda kalktık. Karnı sıkmaya devam ediyorsun.
Hop. Bir on tane de bunu yaptım. Hop, elleri yana koyduk. Bu serinin üçüncü hareketi. Hop, çek. Yukarı bir. Çek ve it. Bravo. Çek ve it. Bunu istiyoruz. Çek ve it. Hop. Hop, bıraktık. Hop. Bu seriyi de yine plankla tamamlıyorum. Karnı sıkıyoruz. Yine kırk saniye, otuz beş saniye. Dinleniyorum. Karnı sıkıyorum. Evet. Şu an yaptığımız egzersizlerin restteyiz şu an. Daha çok merkez bölgedeydik. Şimdi biraz daha obliklere, yanlara yöneleceğiz. Hop. <laughs> otuz beş kırk saniye. Bu size göre değişebilir dinlenme. Hop. Başınız yerde. Diğer eliniz başında. Eğer kuvvetiniz iyiyse çift ayak kalkabilirsiniz. Eğer çift yapamıyorsanız tek ayak devam edebilirsiniz. Hop. Evet, on sağ yaptık. Diğer taraftayım. Aynı şekilde elim başımda. Yat. Ve sık. on sol yaptık. Bu seride tamamlayıcı egzersizler, yan planklar. Çıktım. Eli açıyorum. Bu yine size kalmış otuz saniye, kırk saniye. Burada önemli olan beli düşürmemek. Kaldır, karnı sık. Merkezden kuvveti al. Hop, değiştim. Karnı sıkıyorum. Çok fazla ileri geri yok. Sabit. Harika. Yine bir otuz beş kırk saniye rest verdik. Son olarak serimiz daha hareketli bir seri. Burada amaç hem daha fazla kalori açığı oluşturalım hem de <coughs> hareketli olarak çalışalım. Hop, son seriyi de gösteriyorum. Yine dinlendikten sonra ayağı çek, karnı sık. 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 Burada mesela sekiz sağ sekiz sol. yedi yedi olur.
Vücudunuza göre kendiniz sayıları ve tekrarları belirleyebilirsiniz. Hop. Buradan sonra koydum dirsekleri. Hop. Yanlarda sağa çek, sola çek. Ve son olarak bitirici hareketimiz running. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı beni yordu. Karın kaslarım dolmuş durumda. Kan akışı buraya gitti. Nefes alışverişimden yoruldum anlayabiliyorsunuz. Hem kalori açığı oluşturursunuz, hem karın kaslarınız gayet iyi seviyede çalışır. Burada asıl önemli olan farklı kasılma tipleriyle karın kaslarınızı kasmak. Farklı türde kasarsanız daha fazla sonuç alırsınız. Biz de bunun için beş dakikalık bir seri hazırladık. Bu seriyi izleyip uyguladığınız zaman muhakkak sonuç alırsınız.